Merhaba dostlar. Şimdi sizlerle birlikte permütasyon formülünün ispatını yapacağız. Yani bu permütasyon formülü nereden geliyor? Bunu göreceğiz. Şimdi buna başlamadan önce ben saymanın temel prensiplerinden ufak örnekler vererek ve bunları kabul ederek bu şekilde ispatıma devam edeceğim. Şimdi gelin biz şöyle düşünelim, tamam mı? İşte 10 kişilik, tamam mı? 10 kişilik sınıfımız olsun. Biz bu sınıftan bir tane başkan, bir tane başkan yardımcısı ve bir de nöbetçi öğrenci seçeceğiz. Biz bunu seçerken nasıl seçiyorduk? İşte 3 kişi seçeceğimiz için 3 tane çizgi çiziyorduk. Sonra ilk kutuya işte 10 öğrenci olduğu için 10 çarpı, daha sonrasında 9 öğrenci kaldı çünkü birini başkan yardımcısı seçtik. Daha sonra nöbetçi öğrenci seçmek için de işte 2 tane öğrenci seçtiğimiz için geriye 8 tane öğrenci kaldı. Buradan 720 sonucuna ulaştık. Hatta şu 8 nasıl bitiyor biliyor musunuz? İşte 10 tane kişim var. 3 kişi seçeceğim için 10 eksi 3 artı 1. Bakın 8'de bittiğini görüyoruz. Şimdi diyeceksiniz ki ama hocam yani ben işte neden çarpma, zaten orayı ben anlamıyorum falan derseniz, isterseniz küçük bir örnekle bunu görelim neden çarpma olduğunu. Yani çarpmayla bulunduğunu daha doğrusu. Şimdi diyelim ki 4 kişi olsun. Hani küçük örneklerle yapalım ki bunu büyük örneklere formülüze yani uygulayabilelim. Formülize edelim. Şimdi 4 kişilik sınıf olsun, tamam mı? Şimdi ben yine işte bir tane başkan, bir tane başkan yardımcısı ve bir tane nöbetçi öğrenci seçeyim. Tamam mı? Bunlara mesela işte K1 ve K1, sonra K2, K3 ve K4 şeklinde isimlendireyim. Tamam mı? Varsayalım ki birinci öğrenci seçildi. K1 seçildi başkandan. Daha sonra başkan yardımcısı seçmek için hangi öğrenciler kalır? K2, K3 ve K4 kalır değil mi? Şimdi düşünelim ki K1 seçildi. Başkan yardımcısına K2 de seçilebilir. K3 de K4 de seçilebilir. Tamam mı? Buradan 3 tane ihtimalim var. Şimdi diyelim ki yine varsayalım K2 seçilmiş olsun. Geriye K3 ya da K4 nöbetçi öğrenci olarak seçildi. K2 seçilmiş diye K2 ile K3 seçilir. K3 ile K4. Bakın sadece K1 seçilirse ve K2 seçilirse işte buradan K1, K2, K3 ve K4. Yani sadece şunun için 2 durum çıktı. Sadece bunun için de 2 durum. Sadece bunun için de 2 durum çıktı. Buradan 3 kere 2'den 6 durum. Bakın 6 durum. Tamam mı? Sadece K1 için çıktı. Aynı şekilde bu durumu, tamam mı? K2'ye de uygulayabiliriz. K3'e de K4'e de. Çünkü bunlar da seçilebilir. O yüzden 6 çarpı 4 diyorum.
Buradan sonucum 24 geliyor. Tamam mı? O yüzden biz bunları 3 kere, bakın zaten burada tek tek toplamak yerine 3 kere, tamam mı? Bu 3, bu 2 olduğu için de 3 kere 2'den 6 diyoruz. Tamam. Şimdi gelin birlikte biz bunu artık formülize edelim. Tamam mı? Rengimi de değiştireyim. Şöyle yapalım. Şimdi biz genelleyeceğiz ya, o zaman n diyelim, tamam mı? N elemanlı diyelim hatta. N elemanlı kümeden diyelim. Kümeden R tane eleman buradaki yaptığımız gibi seçip ardından seçerek ardından sıralayacağız. Tamamdır. Şimdi üstteki yaptığım gibi 3 kişi seçtim ya. Burada da R tane seçeceğim. O zaman R tane çizgi çiziyorum. Bakın 1, işte 2, 3. Nereye kadar gidiyor? İşte R'ye kadar. R tane çizgi oldu. Şimdi ilk başta ne yazıyorum? İşte kaç tane kişi varsa, eleman varsa yani. N. Daha sonra n-1. Daha sonra n-2. Nokta nokta nereye kadar gidiyor? Bakın burası, tamam mı? Şurası n-1 olsaydı bu n-2, n-3, n-4 gidecekti. Burası n-r olacaktı. N-r olacaktı. Fakat bakın bir kayarak geldi. O yüzden burası artı 1 diyorum. Zaten şunu da göstermiştim. İşte neyle bittiğini. İşte 10 kişi var. 3 tane sıralayacağımız için 10 eksi 3 artı 1. Tamam. Şimdi gelin biz bu formülü şu aşağı tarafta daha güzel bir formülize edelim artık. Şimdi üst tarafta bakın n'den başlıyor. Geriye doğru çarpılarak geliyor değil mi? Ama bakın 1'e kadar gitmiyor. O zaman ben bunu 1'e kadar devam ettireyim. Çünkü faktöriyel oluşturmaya çalışacağım. Onu biliyorum. O gözüme çarptı. Şimdi o halde diyorum ki n çarpı n eksi 1 çarpı n eksi 2 nokta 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 nereye kadar gidiyordu zaten? N eksi r artı 1'e kadar gidiyordu değil mi? Şimdi tekrar rengimi ben değiştireyim. Daha anlaşılır olması için yapıyorum bunu. Renkler birbirine karışıyor ama olsun. Daha sonra neyle devam edeceğim? N eksi r çarpı n eksi r eksi 1 nokta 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 3 çarpı 2 çarpı 1 bölü. Şimdi eşitliğin değişmemesi için de bir ifadeye çarptım ya, bu ifadeyi böleceğim. Neye böleceğim? N eksi r çarpı n eksi r eksi 1 nokta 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 3 çarpı 2 çarpı 1. Şimdi zaten sırıttı değil mi formül? Üst tarafta bakın n faktöriyel oluştu.
N faktöriyel bölü aşağıda da n eksi n eksi r faktöriyeli görmüş olduk. Evet dostlar, işte bu şekilde sizlere permütasyon formülünün nereden geldiğini gösterdik. Bol bol ispat gelecek. İnşallah. Takipte kal.